Nasılsın?
İyiyim Esra Hanım. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de seni gördüm daha iyi oldum. Yalçın'ı görünce nasıl oldun?
Normal.
Ha?
Normal.
Kaç yıllık evlilik?
on iki yılı geçti.
on iki yılı geçti. Üç tane de çocuğunuz var değil mi?
Evet, üç tane kızım var.
Ne kadardır çocukları görmüyorsun?
Ne kadardır çocukları görmüyorum. Ee, Nisan'ın biri ya da üçüydü galiba. Ben buna uzaklaştırma almıştım.
Hı hı.
Uzaklaştırması bitince geldi, evi de taşıdı eşyaları, çocukları da aldı götürdü.
Hı hı.
Yani aramızda bir birbirimize hakaret, kalp kırma falan olmasın diye hiçbir türlü karşı koymadım. Çünkü biliyordum bakamayacağını. Bana kendi ağzıyla sen anneliğini yap, ben her türlü destek çıkayım diyeceği günü bekliyordum ki burada gördüm kendisini.
Bugün Bugün yirmi Nisan, yaklaşık yirmi günlük bir süreden bahsediyoruz.
Evet.
Eşin Çanakkale'de çalışıyormuş herhalde.
Evet, Çanakkale.
Yani o başka bir şehirde.
Evet.
Sen çocuklarınla beraber Ordu'da yaşıyorsun.
O Çanakkale'deyken ben...
Hayatım siz Samsun'da yaşıyordunuz.
Evet.
Ondan sonra siz evi değiştirip Ordu'ya taşınıyorsunuz.
Evet.
Ona da...
Aramızda birkaç takım olaylar oldu. Ordu'ya taşındım.
Tamam. O taşınma olayını da soracağım da sonra.
Hı hı.
Ordu'ya taşınıyorsunuz. Kocan evde değil.
Evet.
Telefonda kavga ediyorsunuz. Ve sen evi terk ediyorsun. Eşinin iddiası şu. Aramızda görünen bir sorun yoktu. Eşim sinsice bir yıl boyunca bana işte ne operasyon yapılacaksa yaptırdı. Hatta burnunu yaptırmak gibi bir niyeti de vardı. Bunların hepsi bitince beni de çocukları terk etti. Sen niye eşin evde değilken sadece telefonda tartıştığın için babanların, çocukları yalnız bırakıp babanların yanına gittin?
Evet. Esra Hanım, şimdi açık açık konuşmak gerekirse, madem ben buraya çıktım, çıkmaya da bilirdim.
Tabii.
Buna hakkım da vardı yani. Ben çocuk değilim birincisi. Ben çocuk yaşta evlendim. Hani beni sevmiyor, bir kere seni sevmiyorum kelimesini kullanmadı. Bir sene boyunca değişti dedin ya. Şimdi ben sana soruyorum. Ben on beş yaşında sana geldim. Ben açık bir bayandım. Sen bana dedin ki benim aile ortamım, bu durumu götür, kapanacaksın dedim bana. Ben sana itiraz ettim mi? Kapattım başımı. Ne için? Sana karılık yapmak içindi değil mi? Hayatı nasıl verdin?
Varsın ya. Hı?
Yaşayamadım hayatı nasıl verdin?
Ya niye nasıl verdin?
Sen bana ne verdin?
Nasıl ne verdin? Mutluluk vermedim ben sana hiç. Vermedim de Yaren'i niye yaptın? Gülsem'i niye yaptın? Ayşe'nin suçu neydi? Cevap ver bana.
Esra Hanım, çok güzel.
Oynama, ikiyüzlülük yapma, cevap ver bana.
Bak Yalçın, Senin kalbini kırmak istemiyorum. Madem buraya çıktın, birbirimizin kalbini kırmadan insan gibi konuşalım, tamam mı?
Hiç kırmadın zaten.
Niye evi terk ettin?
Ben insan değilim. Senin sayende insanlıktan çıktım.
Ben şu sorunun cevabını alayım. Sen çocukları bırakıp niye evi terk ettin?
Evet Esra Hanım. Esra Hanım, ben evi terk etmedim.
Bahriye pa parla, ba
Ne oldu o gün?
Esra Hanım,
Sen o gün
Bahriye parla, parla bağlansın.
baştan aşağı.
demişsin ki çocuklarına ben İstanbul'a gidiyorum. Orada gidip İstanbul'a gidip ayaklarım üzerinde duracağım.
Bahriye teyzeyi bağlayın.
Ee, ben ay- evden ayrılıyorum demişsin. Kocana da demişsin bunu.
Esra Hanım, ben bir ameliyat geçirdim.
Hı hı.
Madem e, baştan aşağı estetik yaptırdı dedi ya. Ben bu gece hiç uyumadım. Sabahtan, e, akşamdan sabaha kadar ben oruç da tutuyorum.
Allah.
Kadın olması bunların hepsinin.
Çocuklarını benim yanımdayken rahat uyuduğunda bir gece mi rahat uyumadın?
Bir de beni sevdiğini söylemişsin.
Demek
Bak
Dava bu arada...
ki çocuklarını
bana söz hakkı ver. Esra Hanım bana soru soruyorsa sen oradan cevap
Hayır hayır.
sesini yükseltme.
atma.
Haddini bil.
Atarım.
Hayır Meral, dava aslında
Kes sesini.
Niye
estetik...
Ben seni dinliyorsam sen de beni dinle.
kesiyormuşum ya? Kadın hakları var diye
Şimdi önemli bir cümle.
cebimden para biriktirmiş. Beş milyar parayı nasıl biriktiriyorsun?
Dava estetik yaptırman değil. Bunu herkes, her kadın yaptırıyor.
Esra Hanım beni tehdit etti.
Hayır, herkes yaptırıyor. Hatta artık bu dönemde yaptırmayanı dövüyorlar.
Evet.
Buradaki olay senin bir yıl içerisinde planlı bu operasyonları yaptırıp e, kocan başka bir şehirde çalışırken e, evden ayrılman ve çocuklarına ben İstanbul'a gidiyorum ayaklarım üzerinde durmaya. Kocan bunu anladığında sen mecburen abinin ve babanın baskısıyla anne evine dönüyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Doğrudur.
Hangisi doğru?
Esra Hanım.
Doğruları söyle. Allah var yukarıda.
Lafımı bölmesin.
Oruç tutuyorsan
Ben bu konuya bir
Tamam, ne olur tamam.
doğruları söyle.
açıklık getireceğim. Bana söz hakkı veriliyorsa konuşayım, verilmiyorsa ben çıkıp gideyim yani.
Söyle.
Gelmemin bir anlamı yoktu. Ben bir operasyon geçirdim, ameliyatta oldum. Evde bana doktor on beş gün boyunca yatacaksın, bir ay boyunca, bir iki ay boyunca ağır kaldırmayacaksın dedi. Ben bu süreçte eşim tamam gurbete gitti.
Hı hı.
Gurbete gitti, aramızda hiçbir şey yoktu.
Ustam
Ben bir gün onu aradım, dedim ki ben
Volkan Aydemir'i arayın. O da
diyeceğim sözü de unuttum.
Gurbete, eşin gurbette, evde yok. Sen çocuklarla kalıyorsun.
Evet.
Doktor sana on beş gün ağır kaldırma dedi. Evet.
Ben gezmeye gidebilir miyim? Çok bunaldım dedim. Kardeşimin sevgisi, sevgilisiyle beraber tanışmak istiyorum. Kardeşim beni gezdirsin, otobüse bırakır gelirim dedim. Bu da dedi ki gitmek zorunda mısın dedi bana. Ben dedim ki çok bunaldım dedim. O kadar çok bunaldım ki dedim. Gitmek istiyorum. Annem de burada dedim zaten dedim. Ben bir iş yapamıyorum. Elim bir işe süremiyorum. Bir günlüğüne gidip geleyim dedim. Madem dedi bir günlüğüne gideceksin dedi bana. Zaten bir günün içinde dedi gidip gelmen dedi bir gün sürüyor dedi. İki günlüğüne git dedi. Ertesi gün gezer dolaşır gelirsin eve dedi.
Hı hı.
Tamam mı? Tamam dedim. Ben sana izin vermez.
Nereye gideceksin gezmeye?
Ordu'ya gidecektim.
Hı hı.
Ben sana izin vermesem dedi sen bana ağzını gözünü uzatacaksın dedi. Tavır yapacaksın dedi. En iyisi tamam git dedi bana.
Hı hı.
Benden sonra annemi tutmuş aramış. Meral Ordu'ya gitmek zorunda mıydı? Annem de demiş ki Oğlum bak demiş, izin veriyorsan gider, gezer, dolaşır, gelir. Ben çocukların başındayım ama sen varken bana git demek düşmez demiş annem.
Hı hı.
Ben bunları konuşurken duydum. Döndüm bunu aradım. Sen dedim ben senden izin aldım. Sen de güzel bir şekilde izin verdin. Bir daha dedim altında ne arıyorsun? Niye soruyorsun anneme? Niye rahatsız ediyorsun kadını? İzin verdiysen verdin dedim.
Hı hı.
Neyse gezdim dolaştım geldim. Geç geldim, servisi kaçırdım. Aradım dedim ki taksiye mi bineyim yoksa dedim akrabam vardı. Akrabam e, dayımın kızı vardı. Onun yanına mı gideyim dedim. İzin istedim ya.
Hı hı.
Bana dedi ki sen neden dedi geç kalıyorsun, saatini hesap etmiyorsun da dedi. Beni dedi işin düşünce arıyorsun dedi. Başka zaman olsa aramazsın dedi. Millet karısını ar- karısı arıyor dedi. Canım cicim gülüm bıldırcınım.
Bir kere arayıp da seni seviyorum demedin. Ne yapıyorsun demedin.
Sus. Sus tamam sen de konuşacaksın. Bana dedi neden böyle demiyorsun da işin düşünce arıyorsun. Ne halin varsa gör dedi bana.
Hı.
Telefonu yüzüme kapattı. İki dakika geçmedi.
Kavganız bu muydu?
Bir dakika, iki dakika geçmedi, devamını anlatacağım. Beni aradı tekrar. Tamam dedi, ben dedi Mücahit'i aradım. Gelecek seni alacak, taksiye falan binme dedi bana.
Hı hı.
Neyse tamam ben bekliyorum, anlaştık. Geldi beni aldı götürdü. Ondan sonra bana her gün gitmek zorunda mıydın? Sen orduya gezmek zorunda mıydın? Niye gittin? Ben izin verdim ama sen gitmek zorunda mıydın diye sürekli sürekli aynı konuyu bana aça aça. Ben en sonunda ağlamaya başladım. Kapat artık yeter dedim. Bir daha beni...
Telefonda sözlü şiddet.
Evet bir daha beni arama dedim.
Ama söyleme sebebim niye biliyor musunuz?
Hı.
Bir kere arayıp da
Bir dakika.
Dinler misin?
nasılsın, ne yapıyorsun, arkadaşlarından anlaşabildin mi? Gurbet hayatım yok. Ben köyde tarlada çalışan insanım.
Sen orada istiyorsun ki böyle günde iki kere karın arasın.
Diyor ki ben seni sevmiyorum ki arayayım diyor.
Evet.
Esra Hanım e, bana telefonda sen şöylesin, sen böylesin, sen kadın değil misin? İnsan, e, kadınlar kocalarına şunu diyor, bunu diyor, sen niye böyle demiyorsun falan. Ben de dedim ki sen bana aramaya fırsat bırakmıyorsun ki, aradığımız, konuştuğumuz zaman da sürekli.
Ayakkabı alacağın zaman resim çekip WhatsApp'tan atıyorsun alayım mı diye. İşin düştü mü niye arıyorsun beni?
Konuyu ne olursun değiştirme ya.
Evet, dinliyorum.
Allah rızası için.
Hı hı.
Allah Allah.
Ben o büyük tartışmaya geliyorum. Yani o evi terk edecek noktaya nasıl geldiklerine.
Abla telefonda, telefonda konuşamadık. İki insan gibi anlaşamadık. Sinirlendim. Bir daha beni arama dedim. Bu sürekli beni üst üste yine arıyor. Yine arıyor. Çocuklara veriyorum telefonu. Çocuklara açtırıyorum ama ben duyuyorum çocuklara ne konuşuyor. Anneniz nerede kızım?
Hı.
Odada baba. Kapıyı örtüyor mu kızım? Kilitliyor mu kapıyı kızım?
Hı hı.
E, yok baba kapı örtük ama kilitli değil. Annem odada baba. Ağlıyor baba. Çünkü ben ağlıyorum. Ben sürekli gözyaşı döküyorum. Ben bilmiyorum.
Timsah gözyaşları.
Dayanamıyorum.
Hı hı.
En ufak şey yani şu an bile ağlamam, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum konuşmak için. Ben bu anı çok bekledim gerçekten. Kendi eliyle beni buraya getirdiğin için sana binlerce kez teşekkür ederim.
Peki şunu söyleyeceğim. Senin o gün evden ayrılma sebebin
Ben boşanmak istiyorum.
Evden ayrılması sebebim.
başına kalktı diye, yani hem izin verdi gönderdi hem de gönderdikten sonra laf etti diye mi evden ayrıldın?
Sonra neyse Esra abla iki gün sonra benim kontrolüm vardı.
Evet.
Bana dedi ki bak
Heh, o kontrolde komşun senin bir sırt çantası aldığını, o çantada da bir sürü kişisel eşyaların olduğunu ve evden kaçacağını söylemiş.
onu anlatacağım. Oraya komşum değil o benim. Esra Hanım şöyle bir şey. Ben sinirlendim.
Dedim ki yeter artık senin çenene katlanamam ben dedim. Gezmeye gidiyorum dedim.
Bir kere güzel bir şey söyle de çenesi yapmayayım ben de.
Sürekli dedim. Bak gezmeye gidiyorum dedim. Sürekli laf ediyorsun dedim. Kıyafet alıyorsun lafını ediyorsun dedim. Ben sana katlanmak zorunda değilim dedim. Giderim dedim. Çalışırım, iş bulurum, ayaklarımın üstünde dururum dedim. İşimi garantiye aldığım zaman dedim.
Hı.
O çocukları da sana yar etmem. Çocuklarımı da alırım senden dedim. Ben çocuklarıma kızım dedim ben bu kelimeyi kızım.
Kontrolden nereye gittin sen?
Ben kontrolde bana dedi ki tek başına gitme kadınsın dedi. Ne olur ne olmaz Samsun çok bilmiyorsun Samsun karışık dedi.
Komşuyla gittin.
Bahriye te...
Hayatım Ordu'ya gidiyorsun çarşı pazar gezmeye de hastaneye mi bilemeyeceğiz? Ben de bunu anlamadım ya.
Esra Hanım Samsun'a çok gidip gezmişliğim yani hastane oraları bilmişliğim olmadığı için hani zarar gelmez dedi yani annen yaşında kadın.
Ha. Ha anladım. Tamam gittiniz komşuyla.
Gittim ama ben öfkeliydim bununla tartışmıştık ya.
Evet.
Sürekli ben annemle konuşuyordum. Annem diyordu ki kızım bak diyordu öf ha, öfkene uyup da şey hani bir şeylik yapma diyordu.
O on iki kere yaptığın konuşma.
Sen gidersin ayaklarımın üzerinde duruyorum diye ama senin arkandan laf ederler. Sana her türlü kelimeyi yakıştırırlar.
Sen o gün hastaneye giderken aslında evden de ayrılmayı planladın mı? Doğruyu söyle.
Ben evden ayrılma... Esra Hanım doğruyu söylüyorum. Hani siz her şeyi buluyorsunuz ya. Benim o gün e, her yerde mobese kameraları var.
Hayatım ona gerek yok. Ben bu soruyu sana soruyorum. Sen evden ayrılırken özel eşyalarını alıp ben buradan Samsun'a gidiyorum.
Bilekliği, bilekliği bozdun. Çocuklara kırtasiye alıyorum diye sana aldığım hediyeyi, bilekliği bozdurdun. Dedim ki bozdurma.
Bir dakika Samsun'a gidiyorum bir daha geri dönmem, geri dönmeyeceğim dedin mi evden çıkarken?
Hesabına para atayım dedim. O hediye dedim.
E, evden çıkarken geri dönmeyeceğim falan değil. Ben doktora gidiyorum diye gittim.
Eşyalarını aldın mı?
Benim çantamda Esra Hanım sırt çantaları var ya küçük.
Özel eşyalarını aldın mı almadın mı?
Mak İkimize de L B'den aldım. O biraz kilolu. İkimiz de aynı bedeni giyiyoruz. Çok bol geldi. İkisini de değiştirmek için çanta...
Hastaneden neden sonra
Öyle deseydin.
Dedim.
evi evde...
Öyle, hayır gidiyorum hattı da kıracağım İstanbul'a gidiyorum ayaklarımın üstüne duracağım dedin.
Dinledin mi? Bırak ya. Allah'ını seviyorsan.
Yalan konuşma.
Meral.
Kadınlardan sevgi dileniyorsunuz. Ben senden çok sevgi dilendim. on beş yaşından beri ben senden hamile yine sen beni tekme tokat dövdün be.
Beni dinle sen şimdi.
Ha?
Bir dakika sen şimdi Esra ablaya diyorsun ki çocuğumun diyorsun iki elbise aldım diyorsun böyle şöyle diyorsun.
Ha ne diyorum?
Niye yalan konuşuyorsun?
Ben sırtıma valiz almadım. Sırt çantasıydı bu.
Tamam sırt çantasında makyaj takımın ne arıyor?
Peki şu var.
Bir günlüğüne gidiyorsun.
Yine var. Yine benim
Çocuğa demişim büyük
Meral'cim
çantamın dibinde geziyor.
kızıma yarene.
sen ertesi gün çocukları bırakıp nereye gidiyorsun?
İstanbul'a gidiyorum ayaklarımın üzerinde duracağım kızım sonra seni alacağım demişsin.
Abla ben İstanbul'a gitmedim.
İstanbul'a değil nereye gidiyorsun?
Ço-
Çocuklar evde yalnızken?
Ablacığım ben çocukları bak kaynanamla küsüz konuşmuyoruz.
Yaren öyle demişsin.
Benim en yakın komşumdan en kötü kaynanam bin kat iyidir ve gözüm nereye gidersem gideyim hiçbir zaman çocuklarım konusunda gözüm geride kalmaz.
Çocuklarınıza beyanda bulundunuz mu Meral Hanım?
Çünkü çocukları...
Çocuklar yalan söylemezler.
Efendim?
Çocuklara ben gidiyorum, Sizi de ayaklarım üzerinde durunca alacağım dediniz mi?
Dedi.
Avukat hanım, ben çocuklara sürekli bununla tartışıp ağlarken ben gideceğim ama sizi alacağım.
Hı.
Ben hiçbir
O gün, o gün, o gün
O gün de
zaman sizi
giderken,
dediniz mi?
bırakmayacağım.
O gün o gün çok dağıtarak anlatıyor.
o gün giderken demişin yarene.
O gün ne dediniz?
Yaren ağlayarak demiş ki gitme anne bizi bırakma demişsin. Arkana bile bakmamışsın. on altı tane hayvanımın ağzı dili suyu, su içmeye, yemek yemeye hayvanlar. Ne derdin neydi de gittin? Bana söyle ya.
Buraya çıkmışsın, o gün çocukları evde bırakmış, yemek bile yapmamış, çıkıp gitmiş.
Ben demiyorum çocuklar diyor. Sorun çocuklara.
Çocuk...
Esra ablam sorsun.
Peki Esra Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Hayatım ben şunu çok yakınlaşmıyorum koronadan dolayı da.
Şu mektuba bakın, çocuk bir dakika yakış, yakınlaşmayacağım. Bu yazı benim çocuğumun yazısı değil ve öyle bir düşünerek kendi yazısı. Bunu bana kaç kere kendisi de yazıp attı.
Hayır benim yazım değil.
Tamam. Şimdi ben bunu okurum.
Çocuğun yazısı değil o.
Meral'cim şunu anlamak istiyorum.
Yaren'le Gülsem yazdı. Yalan konuşma.
Sen bu kontrol sonrasında ben İstanbul'a gidiyorum diyorsun. Sonra sen çocukların başında değilsin. Çocuklar yalnız kalıyor. Onlara kim bakıyor?
Esra Hanım, ben çocukları yalnız bırakmadım. Ben kaynanama gönderdim.
Tamam.
Kaynatamı da aradım.
Çocuklar kayınvalidende.
Çocukları gönderiyorum size dedim. Tamam gelsinler dedi. Kaç defa da aradım, geldiler mi dedim.
Sen geri döndün mü? Rutin hayatınıza geri döndünüz mü?
Esra Hanım nasıl?
Sen Yaren'e ben İstanbul'a gidiyorum, ayaklarımın üstünde duracağım kızım, işe girince seni alacağım dedin mi demedin mi?
Ya ben bu kelimeleri sürekli kullandığım kelime.
Herkes senden cevap bekliyor.
Söyledim ama gittim mi?
Hayır ço- çocuklar diyor bu annem...
Evi terk etti demişsin.
Meral Hanım, çocuklara bir annenin günü geldiği zaman ben sizi gideceğim bırak en büyük travmadır bu.
Ben evi terk etmedim.
Çocuk bir tek annenin yanında kendini güvende hisseder. Siz onlara öyle bir uyarı yapıyorsunuz ki ya o çocuklar hep tetikte. Anne ne zaman fırsatını bulup kaçacak?
Şu an çocuklar ben nereye gitsem peşime geliyorlar, annem bizi bıraktı gitti diye.
Tartışma ne zaman olacak ya? Bir de bunu kabul ediyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya?